Merhaba. Bugün 2 Nisan Üstad Bediüzzaman'ın "Kâinata değişmem" dediği talebesi Zübeyir Gündüzalp'in vefat yıldönümü. Aynı zamanda Yeni Asya'nın manevi mimarı olan Zübeyir Gündüzalp, 2 Nisan 1971 günü henüz 51 yaşındayken Hakk'ın rahmetine kavuşmuş idi. Zübeyir Gündüzalp'in konferanslarından, mahkeme müdafalarından ve notlarından derlediğimiz bazı ifadelerini vefat yıldönümü vesilesiyle paylaşalım istedik bu yayınımızda. Şu mealde bir hadis-i şerif var ki, hakiki alimler zalim hükümdarlara karşı hak ve hakikati pervasızca söyleyen alimlerdir. Biz ancak böyle bir allamenin söz ve eserlerine itimat edebiliriz. Asrımızda bu hadis-i şerife masadak olan Risale-i Nur meydandadır. Üstadın şahsıyla bütünleşen bir eser ve onun etrafında şekillenen bir hizmet olarak bu mananı Risale-i Nur'da tecelli ettiğini, tezahür ettiğini ifade ediyor. Zalim hükümdarlara karşı hak ve hakikati pervasızca söyleme. Devam ediyor. Risale-i Nur, İslamiyet'in gayet keskin ve elmas bir kılıcıdır. Bu hakikatlere bir delil, Bediüzzaman'ın zalim hükümdarlara ve kumandanlara ölümü istihkar ederek, küçümseyerek hakikati pervasızca tebliğ etmesi ve bu kutsi hakikate can siperhane hizmet etmesidir. Gerek şahsi dert ve meselelerimiz, gerekse din düşmanlarının taarruzlarıyla giriftar olduğumuz sıkıntılarımız, biz nur talebelerinin canlılık ve cevaliyetini artırır. Mücadele diniye yolunda ihlas ve cesaret verir, metanet ve salabetimizi, o hizmetimizdeki sağlam duruşumuzu ziyadeleştirir. Risale-i Nur'la tenevvür edenler, nurlananlar hak ve hakikat hizmetinde yorulmaz. Hakikatin ve imanın düşmanlarıyla olan manevi mücadelelerinde sendelemez, sarsılmayarak, sabır ve tahammül ederek mücadele eder, iman kurtarma davasının bayraktarlığını yaparlar. Risale-i Nur talebeleri taarruza maruz kaldıkları vakit yılmazlar, yıldırırlar, çökmezler, çökertirler ve Risale-i Nur'un neşir hizmetini nesilden nesile devrederler. Birinin yetişemediği yerde diğeri hizmeti tamamlar. İnsan bazı imtihanlara maruz kalır. Bu durum kuvvet ve salabet, sağlamlık, sebat kazanmaya sebeptir. Hayatta sıkıntı, musibet, dert ve meşakkatlere düçar olmayanlar feragat, hamiyet ve cesaret sahibi olamazlar. Cenab-ı Hak imtihan eder ki elmas ruhluyla kömür ruhlu olanlar birbirinden ayrılsın.
O ihlaslı nur talebeleri ki Cenab-ı Hak hafizdir. Ben onun inayeti ve himayeti koruması altındayım. Başıma ne gelse hayırdır diye iman etmekle beraber amel ederler. İman hizmetini yaparlar. Şahıslarına gelecek zararları nazara itibara almadan hizmete devam ederler. Üstad hususi hayatında mütevazi, vazife başında vakurdur. Der ki bir nefer nöbetteyken başkumandan da gelse silahını bırakmayacak. Ben Kur'an'ın bir hizmetkarı ve bir neferiyim. Vazife başındayken karşıma kim çıkarsa çıksın hak budur derim, başımı eğmem. Birimiz şarkta, birimiz garpta, birimiz cenupta, birimiz şimalde, birimiz ahirette, birimiz dünyada olsak biz yine birbirimizle beraberiz. Kainatın kuvveti toplansa bizi Yüksek Üstad Said Nursi'den ve Risale-i Nur'dan ve bizi bizden ayıramazlar. Müfsitlere, fesatçılara, bozgunculara, karıştırıcılara karşı yegane çare mutlak sükût, sükût etmek, susmak ve işimize devam, hizmetimize devam. Şunu yaparlar, bunu yaparlar, sözle, fiille bir şekilde rahat bırakmazlar. Kolay değil. Elbet istemeyiz olmasın. Fakat olursa sabır ve tahammül ederiz. Hizmet sırasında meşakkat ve azaptan ne gelse hoştur. Bir camianın fertleri, bir davanın hadimleri, hizmetkarları ve uzuvları birbirini tenkit illetine tutulup da tedavi edilmezse o camiadan bir hayır beklenmemelidir. Cemaatin bütün düzeni ve ahengi cemaat fertlerinin yekdiğerine şefkat, merhamet, sevgi ve hürmetkar davranışlarıyla mümkündür. Böyle bir zamanda, böyle kutsi bir iman hizmetinde çalışanlara karşı durumumuz şudur. Bir zerre hizmet bir dağ, bir dirhem hizmet bir batmandır. Bu nur hizmetinde az dahi olsa bulunanlar çok hürmet, muhabbet ve şefkate layıktır. İnsan beşerdir, hata edebilir. Hususan külli ve umumi bir davanın hizmetkarlarına yapılan taarruzların çokluğu, şartların ağırlığı karşısında davayı inkişaf ettirmek, hizmetin önüne çekilen dehşetli maniaları yıkabilmek için çeşitli hizmet şık ve şekilleri ararken hepsinde %100 isabete muvaffak olmak pek müşküldür. Dışarıdan tenkit kolaydır. Dedikoduyla, arkadan çekiştirmekle mesele halletmeye çalışmak ya safdillik ya şuur altı veya şuur üstü garaz ve muhalefet nişanıdır. A benim güzel dostum, çok kere olduğu gibi bugün yine çok gıybetler ettin, kusurlar, hatalar saydın. Acaba gıyabında tenkitler yaptığın, gıybetini ettiğin Allah'ın kullarının o yaşa kadar olan iyiliklerinden Hayra hizmetlerinden, güzel huylarından, zararsız hallerinden ne kadarını yad ettin, kaç tanesini saydın? Münekkit ve kusur sayıcılardan olma, korkarım ki zulümkar olursun. Çok tenkitçilerin, gıybetçilerin, herkesin kusurlu işlerini sayanların meclislerine yanaşma. Bu kötü ahlak sana da bulaşır, hem çabuk bulaşır. Kusurlu, hatalı bir arkadaşınızın yanlışlarını yumuşaklıkla, hürmet ve tevazu ile yalnız ona söyleyin. Kabullenmese dahi ikinci bir kimseye onun hakkında gıybet etmeyin. Birinin kusurunu, kusuru düzelteceğim diye etrafa yaymak, şahsi kin, garaz, nefsin karışması gibi hallerin neticesidir veyahut fayda veriyorum zannıyla zarara sebep olan bir safdilliktir. Evet, Zübeyir abinin buna mümasil çok ibretli, çok manidar, çok dikkate alınması ve uygulanması gereken çıkardığı prensipler var. Bunları Risale-i Nur'dan ve Üstadın yanında uzun yıllar hizmet etmiş olmasının getirdiği tecrübelerden hareketle hazırlamış ve bilhassa hizmetin iç işleyişiyle ilgili hususlardaki notlarını her birimizin çok iyi öğrenmemiz, adeta ezberlememiz ve daha da önemlisi yaşamamız için bizlere bırakmış. Ve dolayısıyla bize düşen bu prensipleri çok iyi anlamak, hazmetmek ve hayatımıza yansıtmak, hizmet ilişkilerimizde harfiyen çok dikkatli bir şekilde uygulamak. Hizmetin istikameti, selameti, ahengi bu prensiplerin çok hassas ve dikkatli bir şekilde takibine ve uygulanmasına bağlı. Cenab-ı Hak bu manalardan hissedar olan ve bu manaları hakkıyla yaşayabilenlerden eylesin hepimizi derken Zübeyir abiyi ve bütün hizmet erbabını ve üstadı rahmetle yad ediyoruz bir kez daha ve onlar gibi yaşamak ve onlar gibi son nefesimizi vermek duasıyla yayınımızı nihayetlendiriyoruz.